Yıllar boyunca alt liglerde mücadele eden ve geçmişteki başarılarını arayan Muş Spor, 2024-25 sezonunda 3. Ligden 2. Lige yükselerek taraftarına yeniden umut verdi. Ancak kulüp hala ciddi ekonomik problemlerle ve sınırlı kadro derinliğiyle karşı karşıya. Bugün FC 25 kariyer modunda Muş Spor'un başına geçiyoruz. Yönetimdense net bir talimat geldi. Transferde yalnızca serbest oyuncuları alabileceğiz. Hedefimiz ise bu kısıtlamaya rağmen Muş Spor'u adım adım büyüterek Şampiyonlar Ligi'ne taşımak ve o kupayı kazanmak olacak. Muş Spor'un kadrosuna baktığımızda 1. Lig için ortalama bir kadro görüyoruz. Ama ortalama bir takım olmak bizim için yeterli değil. Yani bizim hedefimiz daha yükseklerde. O yüzden kadromuzu iyi bir şekilde kurgulamalıyız ve ilk sezonumuzdan 3. Ligden yükselmeye çalışmalıyız. Şu anda kadroya baktığımda da herhangi potansiyelli bir oyuncu da göremiyorum. Yani şu anda elimizde geliştirebileceğimiz oyuncu da yok. Ondan dolayı da bu sezon hiçbir oyuncuyu kadroda tutmayı düşünmüyorum. Yani kısacası bu sezon tüm takımı transfer listesine koyacağım. Ondan dolayı da şu anda bir transfer hedefi belirlemedim. Ama kesinlikle ne olursa olsun bir tane kaleci, bir tane de santrafor alacağım takıma. Yani ikinci lige yükselmek istiyorsak atanımızla tutanımızın iyi olması lazım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi de tüm takımımızı transfer listesine ekledim. Yani hiçbir oyuncuyu elimizde tutmak gibi bir niyetim yok. Bu sezon teklif gelen her oyuncuyu elimizden çıkaracağız. Size dediğim gibi de teklif gelen tüm oyuncularımızı elden çıkardım ve böylelikle ilk sezonumuzdan tam 9 oyuncu satışı yapmış olduk. Giden oyunculardan sonra da şu anda yaklaşık 7 milyon euroluk bir transfer bütçemiz oluştu. Serbest oyuncular arasından kadromuza katabileceğimiz iyi oyuncuları seçtim. Bu oyuncuların geneli tanınmayan isimsiz oyuncular. Yani iki tanesi Recen ama şu anda serbestlerde Süper Lig'i yakından takip eden herkesin tanıyacağı bir oyuncu var. Bu sezon takımımıza yıldız oyuncu olarak Trabzonspor'un eski forveti Maxi Gomez'i katacağız. Yönetim bu sezon bizden 3. ligden düşmememizi isterken Türkiye Kupası'ndaysa son 16'ya kalmamızı istiyor. Artan paramızla birlikte de takımımıza şu anda bir antrenör ekibi kurdum ve şu anda da ulaşabileceğimiz maksimum antrenör sayısına ulaşmış olduk. Ve böylelikle de şu anda neredeyse ideale yakın bir antrenör ekibimiz oldu. Gelen ve giden oyunculardan sonra da ilk sezon kadromuz böyle oldu. Yani şu anda takımımıza 6 tane gerçekten çok iyi oyuncu kattık. Hepsinin reytingi de 3. lig seviyesi için gerçekten çok yüksek. Ve bu yaptığımız transferlerle birlikte de 3. ligde şampiyonluğu garantiledik diyebilirim. Bence şu anda 3. ligde bizim kadro kalitemizin yanına yaklaşabilecek herhangi bir takım yok. Yani şu anda baktığımızda takımda 77'lik bir kalecimiz var. 76'lık bir sol bekimiz var. Ama öbür taraftan baktığımızda da 55'lik bir tane stoperimiz var. 55'lik bir tane orta sahamız var. Ama fazla da bütçemiz kalmadı. Yani şu anda takımda sözleşmesi biten oyuncular da var. Onlarla da sözleşme yenilememiz lazım. O yüzden dolayı da ilk sezonumuzda takımımıza sadece 6 tane oyuncu katabildik. Ve bu transfer dönemi özelinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Rebuild'imizin ilk sezonunda nasıl performans gösterecek. Sezon sonuna geldiğimizde ligde 76 puanla şampiyon olarak direkt 2. lige yükseliyoruz. Yani şöyle bir baktığımızda en yakın rakibimiz olan Çorlu Spor'a 23 puanlık bir fark atmışız. Öbür gruplara baktığımızda ise bizim kadar puan toplayan bir takım yok. Yani rekor puanla şampiyon olarak 2. lige yükseliyoruz. Türkiye Kupası'nda ise daha erkenden Fatsa Belediye'ye 3-1'lik skorla yenilerek elenmişiz. Bu arada bu sezon Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde finale çıkmış ama finalde maalesef Roma'ya 3-1'lik skorla yenilmiş. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise takımımızın 10 numarası Rollheiser 30 gole doğrudan etki ederek takımımızın en skorer ismi olmuş. Forvetimiz Maxi Gomez ise 18 gol atarken 6 tane de asist yapmış. Sağ kanadımız Vasilyev ise tam 18 gole doğrudan etki etmiş.
Böylelikle ilk sezonumuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten çok güzel bir ilk sezon geçirdik ve rekor puanla şampiyon olarak 2. lige yükseldik. Onun dışında ise Türkiye Kupası'nda erken elenmişiz ama o kadar da önemli değil. Yani şu anda Türkiye Kupası'nı kazanabilecek seviyede değiliz. Şimdi ikinci sezona geçelim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sezon kadromuza 6 tane oyuncu katmıştık ve şu anda da ilk 11'imizde 5 tane kötü oyuncumuz var. Yani bu sezon onları tamamlamalıyız. Yani uzun lafın kısası bu sezon ilk 11'imize 5 tane transfer yapacağız. Bu arada bu sezon da satış yapmayı düşünmüyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sezondan 60 bir transfer bütçemiz vardı. O yüzden bu sezon onu kullanarak transfer yapacağız. Yönetim bu sezon için bize yaklaşık 5 milyon euroluk bir transfer bütçesi vermiş. Bu sezon serbestlerden kadromuza katacağımız 5 oyuncuyu da belirledim. En önemli olarak Modric'in rejeni olan 18 yaşındaki Hırvat orta saha Jovanovic kadroya katacağız. Ve Fenerbahçe'nin eski oyuncularından olan Ryan Kent'i alacağız. Diğer 3 oyuncunun da bu ikisinden aşağı kalır yanı yok. Yani bu sezon kadromuza bayağı iyi takviyeler yapacağız. Yönetim bu sezon bizden 2. ligde şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Gelen ve giden oyunculardan sonra ikinci sezon kadromuz böyle oldu. Şu anda ikinci ligi geçelim. Süper Lig için bile gerçekten iyi bir kadromuz var. O yüzden bu sezon ikinci ligde pek bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Ama daha Süper Lig'e çıkmamıza da gerçekten çok var. Ve bu transfer dönemi özelinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız ikinci sezonunda nasıl performans gösterecek. Sezon sonuna geldiğimizde 2. ligde 79 puanla şampiyon oluyoruz. Bu sezonda en yakın rakibimiz olan Ümraniyespor'a tam 19 puanlık bir fark atmışız. Türkiye Kupası'ndaysa finale kadar yükselebilmişiz ama maalesef finalde Beşiktaş'ı 3-0'lık skorla yenilerek kaybetmişiz. Neredeyse bir alt lig takımı olarak ikinci sezonumuzdan Türkiye Kupası'nı kazanacakmışız. Yani dediğim gibi şu anda gerçekten Süper Lig seviyesine uygun bir kadromuz var. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise forvetimiz Maxi Gomez tam 41 gole doğrudan etki ederek takımımızın en skorer ismi olmuş. 10 numaramız Rollheiser ise 18 gol atarken 14 tane de asist yapmış. Sol kanatımız Ryan Kent ise tam 23 gole doğrudan etki etmiş. Ve ikinci sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bu sezon gerçekten gene muhteşem bir sezon geçirdik. Yani ikinci ligde şampiyon olurken Türkiye Kupası'nda ise finale kadar yükselebildik. Ama finalde maalesef Beşiktaş'a elendik. Yani şu anda bu sezon birinci lige yükselmiş olsak bile şu anda Süper Lig seviyesinde bir kadroya sahibiz. Şimdi üçüncü sezona geçelim. Bu sezon ilk 11'imize hiçbir şekilde dokunmayacağım. Yani oyuncularımın gösterdiği performanstan memnunum. Bu sezonki hedefim takıma sadece yedek oyuncular almak olacak. Yani şu anda yedeklerde gördüğünüz tüm boş oyuncuları elimizden çıkararak yerlerine daha iyi yedek oyuncuları alacağım. Size dediğim gibi de kadromuzda ne kadar işimize yaramayan boş oyuncu varsa elden çıkardım ve böylelikle bu sezon tam 9 oyuncuyla yollarımızı ayırdık. Giden oyunculardan sonra da şu anda 10,5 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Kadromuza katacağımız yedek oyuncuları da belirledim. Bu sezon kimi genç ve potansiyelli, kimi de tecrübeli oyuncuları kadromuza katacağız. Yönetim bu sezon bizden 1. ligde şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Yani gerçekten çok üst düzey hedefler belirlemişler bize. Bu arada yönetim izin verdikçe de kadromuza yeni antrenörler eklemeye devam ediyorum. Yani şöyle bir baktığımızda da şu anda gerçekten iyi bir antrenör ekibine sahibiz. Gelen ve giden oyunculardan sonra 3. sezon kadromuz böyle oldu. Size dediğim gibi yedek oyuncuları kadroya kattım. Yani şu anda ilk 11'imiz dışında kadromuzu oynatabileceğimiz 6 tane daha iyi oyuncumuz oldu. Yani kadromuz bu yeni gelen oyuncularla birlikte gerçekten çok üst düzeye ulaştı. Yani bu sezonda 1. Ligde sıkıntı yaşamadan rahatça Süper Lig'e çıkacağımızı düşünüyorum. Ve bu transfer dönemi özelinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlı sezon sonuna geçelim. Sezon sonuna geldiğimizde 1. Ligde 80 puanla ikinci oluyoruz. Şampiyonsa 81 puanla Göztepe olmuş. Türkiye Kupası'nda ise finalde bu kez Beşiktaş'ı 1-0'lık skorla yenerek şampiyon olmuşuz. Böylelikle daha Süper Lig'e yükselmeden ilk kupamızı kazanmış olduk. Bu arada daha 1. Ligde şampiyon olamazken Türkiye Kupası'nı nasıl kazandık merak ediyorum. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise bu sezon takımımızın en golcü ismi 37 golle Maxi Gomez olmuş. Sol kanatımız Ryan Kent ise 25 gol atarken 10 tane de asist yapmış. 10 numaramız Rollheiser ise 12 gol atarken 11 tane asist yapmış. Bu arada sağ kanadımız Vasilyev bu kadar yüksek bir reyting olmasına rağmen 2 sezondur gerçekten dökülüyor. Yani bu sezon sadece 8 gole katkı sağlayabilmiş. Böylelikle 3. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bu sezon 1. Ligde 2. olarak sonunda Süper Lig'e yükseldik. Onun dışında ise Türkiye Kupası'nda şampiyon olarak ilk kupamızı kazandık. Yani gerçekten bizim için muhteşem bir sezon oldu diyebiliriz. Gelecek sezon Süper Lig'de olmamızın yanı sıra ise Türkiye Kupası'nı kazandığımız için bir de Avrupa Ligi'nde oynayacağız. Yani gelecek sezon bize bir hayli zorlayacak diyebiliriz. Şimdi 4. sezona geçelim. Bu sezon kadromuzda herhangi bir satış yapmayı düşünmüyorum. Yani şu anda kadromuzdan çok memnunum. Ama bulabilirsem de Vasilyev'in yerine bir tane sağ kanat bulmaya çalışacağım. Yani Vasilyev'in performansı şu anda gerçekten çok düşük. Onun dışında da serbest oyunculara gene bir göz atacağım. Yani ilk 11'imizde oynayabilecek oyuncu varsa tabii kaçırmayacağım onları. Yani her mevkimizi upgrade etmeye açığım. Şu anda da transferler için 17 milyon euromuz var. Bu arada artık transfer bütçesini de göstermeyeceğim. Artık Süper Lig'e yükseldik ve yönetim bize gerçekten iyi bütçeler veriyor. Oyunculara da bonservis vermediğimiz için istediğimiz serbest oyuncuları rahatça alırız artık. Şu anda da serbestlerde kadromuza katmaya değebilecek sadece bir tane oyuncu bulabildim. O da Fabian Ruiz. Yani bu sezon sadece tek transfer yapacağız. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Avrupa Ligi'nde ise çeyrek finale kalmamız isteniyor. Yani bu sezon Süper Lig'deki ilk sezonumuz olmasına rağmen yönetim hedeflerini yüksekte tutmuş. Fabian Ruiz'in de orta sahamıza katılmasıyla birlikte orta sahamız gerçekten çok güçlendi. Bu arada serbestlerde çok dolandım. Yani işimize yarayacak yüksek reytingli serbest oyuncu bulamadım. Yani özellikle sağ kanatlara ve stoperlere baktım. Maalesef bu sezon iyi oyuncular serbest kalmamış. Ve bu transfer dönemi üzerinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Süper Lig'deki ilk sezonda nasıl performans gösterecek. Süper Lig'deki ilk sezonumuzda 86 puanla şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise daha 3. turdan Ümraniyespor'a elenmişiz. Süper Lig şampiyonu olan bir takımın Ümraniyespor'a elenmesi beni gerçekten çok şaşırttı. Süper Kupa'da ise Fenerbahçe'yi 2-1'lik skorla yenerek şampiyon olmuşuz. Avrupa Ligi'nde ise grupları 12 puanla 16. olarak bitirerek playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Karabağ toplamda 5-1'lik skorla yenerek son 16 turuna yükselmişiz. Son 16 turunda ise Porto'ya toplamda 5-3'lük skorla yenilerek UEFA Avrupa Ligi'nden elenmişiz. Şampiyonsa Manchester City olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanırken Konferans Ligi'ni ise Mönchengladbach kazanmış. Bu arada Başakşehir ise Konferans Ligi'nde finale kalmış ama maalesef Mönchengladbach'a karşı yenilmiş. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise takımımızın en golcü ismi 29 golle Maxi Gomez olmuş. Sağ kanadımız Vasilyev ise bu sezon açılmış, tam 21 gol atmış. 10 numaramız Rollheiser ise 19 gol atarken 17 tane de asist yapmış. Sol kanatımız Ryan Kent ise geçen sezona göre birazcık düşüş yaşamış, 13 gol atarken 8 tane de asist yapmış. Böylelikle 4. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Süper Lig'e çıktığımız ilk sezonda şampiyon olduk. Ama onun dışında Türkiye Kupası'ndan gerçekten çok erkenden elenmişiz. UEFA Avrupa Ligi'nde ise son 16 turunda Porto'ya elendik. Yani Süper Lig dışında pek de iyi bir sezon geçiremedik. Ama gene de Süper Lig'de şampiyon olmamız her şeye bedel. Şimdi 5. sezona geçelim. Bu sezon ilk 11'imizde sadece bir tane değişiklik yapmayı düşünüyorum. O da serbestler arasından bulabilirsek iyi bir tane stoper almak olacak. Bu arada artık Vasilyev'i de göndermek istemiyorum. Yani geçen sezon gerçekten çok iyi bir performans gösterdi. Onun dışında da yedeklerimize baktığımızda birazcık güçsüz yedeklerimiz. Yani takımımıza bu sezon birkaç tane daha yedek oyuncu katacağım. Bu sezon kadromuza katacağımız 4 oyuncuyu da belirledim. Yani 3 tane genç ve potansiyelli iyi oyuncu buldum. Onların yanı sıra da sağ kanatımızı yedekleyebilecek tecrübeli bir tane kanat oyuncusu buldum. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise çeyrek finale kalmamız isteniyor. Bu sezon kadromuza biri ilk 11 olmak üzere 4 tane oyuncu kattık. Ve şu an ilk 11'imize baktığımızda da 80 reytingin altında oyuncu kalmadı. Yani şu anda Süper Lig seviyesinin bile üstündeyiz diyebilirim. Ve bildiğiniz gibi de Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bu kadronun da Şampiyonlar Ligi'nde rahatça iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Onun dışında yedeklerimiz de hakeza öyle. Yani şu anda gerçekten iyi yedeklere sahibiz. Ve bu transfer dönemi özelinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'de 79 puanla tekrardan şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise son 16 turunda Bodrumspor'a penaltılar sonucunda yenilerek elenmişiz. Süper Kupa'da ise finalde Fenerbahçe'yi 3-2'lik skorla yenerek şampiyon olmuşuz. Şampiyonlar Ligi gruplarında ise 11 puanla 22. olarak playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Sevilla'yı toplamda 3-2'lik skorla yenerek son 16 turuna yükselmişiz. Son 16 turunda ise Juventus'a toplamda 5-1'lik skorla yenilerek Şampiyonlar Ligi'nden elenmişiz. Kupayı ise Leipzig kazanmış. Bu arada bizi elen Juventus da ta finale kadar çıkabilmiş. Konferans Ligi'ni Aston Villa kazanırken Avrupa Ligi'ni ise Newcastle United kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise forvetimiz Maxi Gomez 25 golle takımımızın gene en çok gol atan ismi olmuş. Sol kanatımız Ryan Kent ise 19 gol atarken 8 tane de asist yapmış. Orta sahamız Fabian Ruiz ise tam 15 gole doğrudan etki etmiş. 10 numaramız Rollheiser ise 12 gol atarken 15 tane de asist yapmış. Sağ kanatımız Vasilyev ise gene performans düşüklüğü yaşamış. Sadece 13 gole doğrudan etki edebilmiş. Ve böylelikle 5. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bu sezon tekrardan Süper Lig'de şampiyon olduk. Onun dışında da Süper Kupayı kazandık. Ama Türkiye Kupası'nda ve Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamadık. Yani bizim için bu sezon geçen sezona benzer bir sezon olmuş. Şimdi 6. sezona geçelim. Bu sezon kadroya 2 tane transfer yapmak istiyorum. Bunlardan ilki Maxi Gomez'in yerine bir tane forvet bulmak olacak. Yani artık 32 yaşına geldi ve güç düşmeye başladı. Yani onun kalibresinde bulamazsak da potansiyeliyle onu geçebilecek bir oyuncu bulmamız lazım. Hakeza sol bekimiz Konan da öyle. O da 33 yaşına geldi ve güç düşmeye başladı. Aynı Maxi Gomez'de olduğu gibi de onun yerini doldurabilecek bir tane sol bek bulmamız lazım. Yani serbestlerden transfer yaptığımız için de nokta atış transfer zor oluyor. Ondan dolayı da oyuncularımız yerini doldurmak bir hayli zor.
Ve kadromuza katacağımız iki oyuncuyu da buldum. İkisi de şu anda geldiğinde ilk 11'de oynayabilecek oyuncular değiller. Ama potansiyelleri bir hayli yüksek. O yüzden bu sezon Maxi Gomez'le Konan oynamaya devam edecek. Bu iki oyuncu da bu sezon kendilerini geliştirerek gelecek sezon ilk 11'de kendilerine yer bulurlar. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise yarı finale kalmamız isteniyor. Bu sezon kadromuza kattığımız iki oyuncu da yedeklerde yerini aldılar. Maalesef serbestlerde bu sezon da ilk 11'de oynayacak kalitede oyuncu bulamadım. O yüzden yedeklerimize yüksek potansiyelli iyi oyuncular ekledim. Bu arada Rebuild'imizin başı bizim için bir hayli kolay geçiyordu. Yani serbestlerden 3. lig için iyi oyuncular bulabiliyoruz. Ama Şampiyonlar Ligi'ni kazandıracak seviyede pek oyuncu bulamıyoruz. Ondan dolayı işimiz bir hayli zorlaştı. Ve bu transfer dönemi üzerinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Sezon sonuna geldiğimizde 86 puanla Süper Lig'de tekrardan şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise son 16 turunda Başakşehir'e 2-1'lik skorla yenilerek elenmişiz. Türkiye Kupası'nda bir türlü yüzümüz gülmüyor. Süper Kupa'da ise Beşiktaş'ı 3-0'lık skorla yenerek burada da şampiyon olmuşuz. Şampiyonlar Ligi gruplarında ise 16 puanla 9. olarak playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Arsenal'a toplamda 3-2'lik skorla yenilerek Şampiyonlar Ligi'nden elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonsa bizi eleyen Arsenal olmuş. Yani bu iki sezondur bizi Şampiyonlar Ligi'nden eleyen takımlar sürekli Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkıyor. Kura açısından gerçekten çok şanssızız. Avrupa Ligi'ni Aston Villa kazanırken Konferans Ligi'ni ise Real Sociedad kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise takımımızın en skorer ismi 40 gole doğrudan etki ederek Ryan Kent olmuş. 10 numaramız Rollheiser ise 19 gol atarken 12 tane de asist yapmış. Forvetimiz Maxi Gomez ise bu sezon sadece 19 gol atabilmiş. Sağ kanatımız Vasilyev ise sadece 17 gole katkı sağlamış. Orta sahamız Fabian Ruiz ise 11 gol atarken 13 tane de asist yapmış. Böylelikle 6. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bu sezon son 2 sezondur olduğu gibi gene sadece 2 kupa kazanabildik. Onun dışında her zaman gibi Türkiye Kupası'nda elendik. Şampiyonlar Ligi'nde ise playoff'larda bu sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan Arsenal'a elendik. Yani gerçekten bizim için şanssız bir sezon oldu diyebilirim. Şimdi 7. sezona geçelim. Bu sezon gene Maxi Gomez'in yerine bir forvet arayacağız. Yani geçen sezon kadromuza kattığımız Valera pek bir gelişim sergileyemedi. O yüzden artık Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorsak iyi bir tane forvet bulmamız lazım. Umarım şanslıyızdır da serbest oyuncular arasında iyi bir forvet vardır. Onun dışında Ryan Kent de yaşlandı. Onun yerine oynatabileceğimiz Mats var. Ama kendisi de şu anda Ryan Kent'le aşağı yukarı aynı reytingde. Bulabilirsem takıma bir tane daha kanat oyuncusu katmayı düşünüyorum. Yani şu anda da kadroda başka bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Belki serbestler arasında iyi bir orta saha varsa onu da kadromuza katabiliriz. Ama orta sahada şu anda büyük bir öncelik değil benim için. Yani önceliğimiz dediğim gibi bir tane forvet bulmak olmalı. Ve bu sezon serbestler arasından iki tane muhteşem oyuncu buldum. Bunlardan ilki Fransız santrafor Vidal. İkinci ve son olarak da kanat oyuncusu Ayman Ahmet'i buldum. Büyük ihtimal kendisi Muhammed Salah'ın rejeni. Yani bu sezon serbestlerden iki tane ilk 11'imize direkt katkı verecek oyuncu buldum. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise finale kalmamız isteniyor. Bu sezon kadromuza gerçekten çok iyi iki tane oyuncu kattık. Bunlardan ilki Salah'ın rejeni olan Ayman Ahmet. Bildiğiniz gibi burada Vasilyev oynuyordu. Pek de iyi performans göstermiyordu. O yüzden Vasilyev'i sol kanata attım belki burada daha iyi performans gösterir diye. Ve yeni transferimiz Ayman Ahmet'i de sağ kanata koydum. Son olarak da forvete Maxi Gomez'in yerine Vidal'i koydum. Yani Vidal Maxi Gomez'den şu anda bir rating daha düşük. Ama potansiyeli bir hayli yüksek. Yani Vidal sezon içinde oynayarak daha iyi yerlere gelecektir.
Onun dışında kadromuza baktığımızda ise şu anda gerçekten çok iyi bir kadroya sahibiz. Yani bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde şanssız olmayıp iyi bir kura çekersek gayet iyi yerlere gelebiliriz. Ve bu transfer dönemi özelinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'de 79 puanla tekrardan şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise yarı finalde Fenerbahçe'ye elenmişiz. Yani dediğim gibi bu Rebuild'de Türkiye Kupası'yla pek kimyamız uyuşmadı. Süper Kupa finalinde ise Beşiktaş'ı 2-0'lık skorla yenerek burada da şampiyon olmuşuz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları 12 puanla 19. olarak bitirerek playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Barcelona'yı toplamda 3-2'lik skorla yenerek son 16 turuna kalmışız. Son 16 turunda ise Milan'ı da 3-2'lik skorla yenerek çeyrek finale yükselmişiz. Çeyrek finalde ise Inter'i penaltılarla mağlup ederek yarı finale yükseliyoruz. Yarı finalde ise Marsilya'yı toplamda 6-2'lik skorla yenerek 7. sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'nde finale yükseliyoruz. Finalde ise rakibimiz Real Madrid oluyor. Şimdi maça geçelim. Kadromuzda sadece serbest oyuncular katarak yaptığımız bu rebuild'de 7. sezonumuzun sonunda artık Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz ve rakibimiz de Real Madrid. Bildiğiniz gibi Süper Lig'e gelene kadar tam 3 lig geçtik ve takımımızın o zamanki halini de hatırlıyorsunuz. Yani en yüksek reytingli oyuncumuz 62 reytingdeydi ve bu geçen 7 sezon boyunca takımımızı bayağı bir geliştirdik ve artık Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Umarım bu maçta da Real Madrid'i yenerek bu başarımızı taçlandırabiliriz. Şimdi sonuca geçelim. Ve Real Madrid'e karşı maçı sağ bekimiz Batey'in 84. dakikada attığı golle birlikte 1-0'lık skorla yenerek 7. sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon oluyoruz. Ve böylelikle de 7. sezonumuzda videomuzun ana hedefi olan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış olduk. Şimdi genel bir değerlendirme yapmak için oyuncu istatistiklerine geçelim. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise bu sezon takımımızın en skorer ismi 48 gole doğrudan etki eden Vasilyev olmuş. Yani Vasilyev'i sol kanata çekmemiz gerçekten etkili olmuş gibi. Sağ kanatımız Ayman Ahmet ise tam 25 gole doğrudan etki etmiş. Forvetimiz Enzo Vidal ise tam 16 gol atmış. 10 numaramız Rollheiser ise tam 20 gole doğrudan etki etmiş. Ve böylelikle 7. sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımız için sadece serbest oyuncularla beraber yönettiğimiz Muş Spor Rebuild'imizin sonuna geliyoruz. Muş Spor'u sadece serbest oyuncularla yönetmek her ne kadar başlarda kolay olsa bile sonlara doğru birazcık zorlaştı. Ama işin sonunda da ne kadar zorlansak bile Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmayı bildik. Ve artık videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.